Herkese merhaba, ben Melih Esat Açıl. İYİ Parti Genel Başkanı Meral Akşener skandal ötesi bir açıklamaya imza attı. Açıklamasında Netanyahu ile Erdoğan'ı benzetti. Erdoğan İsrail'deki Netanyahu gibidir, ee, onun örneğidir şeklinde bir açıklama yaptı. Ben şimdi buradan bir cevap vermek istiyorum. Ebe yuh. Ebe yuh sana, çakma Asena, ebe yuh. Yahu dünya üzerinde acaba Filistinlerin meselesini bu kadar gündeme alan, bu kadar onlara destek çıkan, Filistin'de, Filistin'de Filistinlerin kahramanı olan başka bir lider var mı ya? Ha, ama nereden örnek veriyor? Diyor ki orada işte insanların hayatını e, tehlikeye atabiliyor, masumları öldürüyor vesaire diyor. Netanyahu nasıl birisi? Netanyahu, Netanyahu katil. Ülkesi nasıl? Terör devleti. Böyle bir ülkeden bahsediyoruz. E, sen şimdi burada P K K'ya yapılan, Y P G'ye yapılan operasyonlardan mı bahsediyorsun? Onları durdursun mu Erdoğan? Bu mu senin anlayışın? Diğer partileri zora sokmak için böyle şeyler yapıyor diyor Netanyahu ile ilgili. Bunu söylüyor. Şimdi konuşmasını aktaracağım. Ardından Meral Akşener neden çakma Asena diyorum, onu aktaracağım. H D P'li Fatma Kurtulan'ın meşhur bir e, mecliste konuşması vardı. Onunla sizleri baş başa bırakacağım. Ama önce şunu net bir şekilde anlayalım. Biden muhalefete destek olacağını söylüyordu. Muhalefete destek olup e, Erdoğan'ı, AK Parti'yi devireceğini söylüyordu. Biden seçimden hemen önce bunu söylemişti. Şimdi yapılan açıklamaya baktığınız zaman, şimdi yapılan açıklama Netanyahu'dan aferin alabilecek, Biden'dan aferin alabilecek bir konuşma. Şimdi gelin o konuşmaya bakalım. Konuşmanın hemen sonrasında güzel bir video yapmışlar. Erdoğan'ın Filistin için işte One Minute gibi, Dünya beşten büyüktür gibi açıklamaları vesaire, bunları da e, oraya eklemişler. Gelin dikkatli bir şekilde onu izleyelim. Bismillah.
Bir anlamda Sayın Erdoğan'ın İsrail versiyonu olan Benjamin Netanyahu siyasi rakiplerini baltalamak ve bu şekilde koltuğunu koruyabilmek için gözünü kırpmadan sivillerin ve çocukların hayatlarına kastetmekten geri durmadı.
İsrail bir işgal devleti. Bunun yanında İsrail aynı zamanda bir terör devleti.
Biz dünya beşten büyüktür gerçeğini her fırsatta uluslararası kamuoyuna hatırlatıyoruz, hatırlatıyoruz.
Bu beş ülkenin iki dudağının arasına dünyayı mahkum edemezsiniz. Beş tane daimi üye, on beş tane geçici üye, böyle bir Birleşmiş Milletler Güvenlik Konseyi olamaz. Tüm dünyanın temsil edilmediği bir Birleşmiş Milletler Güvenlik Konseyi adaleti tesis edemez.
Apologies to Prime Minister Erdogan.
One minute.
Uh,
One minute. One minute.
well, you know.
One minute. Olmaz. One minute.
Okay.
Öldürmeye gelince siz öldürmeyi çok iyi bilirsiniz. Plajlardaki çocukları nasıl öldürdüğünüzü, nasıl vurduğunuzu çok iyi biliyorum. Çünkü bu çocukları öldürenleri, bu insanları öldürenleri kalkıp da alkışlamak, öyle zannediyorum ki o da ayrı bir insanlık suçudur.
Evet. Meral Akşener ne dedi? Sivillerin ve çocukların e, çocuklara kıymaktan geri durmayan Netanyahu. Erdoğan da Netanyahu'nun işte İsrail şubesi gibi bu şekilde bir açıklama yapıyor. Ömrü hayatı, siyasi hayatı, bütün dünyanın gözü önünde. Hatta bunları da oyun diyenler var. İşte orada one minute bu bir oyundu, bu bir şeydi gibi. Bütün dünyanın gözü önünde böyle bir oyun olsa, böyle bir şey müsaade edilir mi? Tüm dünya, bütün o mazlumlar hepsi izliyor. Ama işte kafa olmayınca, sırf Erdoğan'ı kötülemek olunca, bakın ben e, siyasi olarak bir parti mensubu falan vesaire değilim. Önceden belli bir partide bulundum ama partizan bir asla değilim. Mazlumun yanında olmaya çalışıyorum. Devletin yanında olmaya çalışıyorum. Ama burada açıkça iftira ediyorlar Cumhurbaşkanımıza ve şurada yorumlarda bile hala işte görüyorum e, boş, işte koyun bilmem ne. Yani bu kadar mücadele eden birisine kalkıp Meral Akşener'e bunu söyleyecek hiçbir lafınız olmayacak. Ama gel gelelim biz bunları haykırınca da işte bunlar söyleniyor.
Bir anlamda Sayın Er
Bakın, ümmetin umudu Selahattin Eyyubi, Meral Akşener'in beklediği ise Selahattin Demirtaş. Ben neden Çakma Asena diyorum? Bu hareketi yapmakla ülkücü olunmuyor diye söylüyorum. Çünkü Meral Akşener ittifak ortağı oldu C H P ile, yine herkesin bildiği ittifak ortağı H D P ile birlikte siyasette. Geçen günlerde Özgür Demirtaş ne demişti? Ee, Özgür Demirtaş diyorum. Ee, o yine bir ekonomist güya, o da sıkıntılı bir tip. Ee, neydi onun adı? Ee, Özgür Özel, ha, eczacı olan. C H P'li Özgür Özel Grup Başkan Vekili ne demişti? Ee, gerekirse H D P'ye de Cumhurbaşkanlığı yardımcılığı, gerekirse e, bakanlık vesaire verilebilir şeklinde açıklama yapmıştı. Şimdi bu açıklamaları yapan birisine ben boşu boşuna çakma ülkücü demiyorum, çakma Asena demiyorum. Bakın, Ümmet beklerken bunlar nelerle uğraşıyor? Şimdi bir saniye. Bir diğer görüntüyü aktaracağım. Bu arada şeyin fişi azalıyor, şarjı azalıyor. Onu bir şarja takayım bir saniye. Evet, geldim. Bu fotoğrafı neden e, koydum? Bu fotoğrafı koymamdaki amaç bu papazın e, Meral Akşener'den daha fazla Filistin'e faydası olduğunu ve hatta e, Meral Akşener'in bırakın Filistin'e faydasını, memlekete hiçbir faydası olmadığını şöyle net bir şekilde görelim diye sadece riv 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 konuşuyor. Başka yaptığı bir şey yok ve millete iftira atıyor. Yaptığı tek şey bu. Yani çok bir sürü isim var Türkiye'de. Kalkıp birine bu dese ki mesela işte Netanyahu şubesi bilmem ne diye. Ya burada iki şey çıkıyor. Bir, burada P K K, Y P G yapılan operasyonları mı acaba e, sivillere veya çocuklara? Çünkü orada aynısı diyor ya. E diğer türlü neyden bahsediyorsun? Çünkü verdiği örnek bu. Dikkatinizi çekerim. Ama dediğim gibi işte bu papaz bile Filistin'e daha çok destek çıkıyor Meral Akşener'den. Yani ülkesine de büyük ihtimal daha faydalıdır, öyle söyleyeyim.
İYİ Parti size söylüyorum.
Bakın iyi dinleyelim. Fatma Kurtulan H D P'li neler diyor?
Size rağmen içinde bulunduğunuz ittifak, size rağmen H D P ve P K K içinde gönül vermişlerin de olduğu insanlar size oy verdi. Şu an koltuklarınızda H D P'nin oylarıyla koltuklarda oturacaksınız. Bu ittifakta, C H P ile yaptığınız ittifakta H D P'nin oylarının etkisi vardır. Ne diyeceksiniz şimdi buna?
H D P ve P K K'nin e, P K K'nin içinde bulunduğu sevdiği insanlar oy verdi. Bu koltuklarda bu sayesinde oturuyorsunuz. Şimdi buna ne diyeceksiniz? Hiçbir şey diyemezler. Ne diyor? Açık açık. H D P'nin ve P K K'nın oylarıyla oturuyorsunuz. Ya bunu duysa bir insan kahrından ölür ya. <laughs> Kriz geçirir ya. P K K diyor ya, bebek katilleri. Polisimize, Mehmetçiğimize kurşun sıkan. He? Ama hiç yokmuş gibi bir de kalkıp üzerine Netanyahu benzetmesi yapıyor. Sen önce dön de bir partine bak. Bak kadın ne diyor? O da P K K sempatizanı bir kadın. Aynı yerdesiniz, aynı çizgidesiniz, aynı adayları desteklediniz. Ankara'da beraber Mansur Yavaş desteklediniz. İstanbul'da beraber Ekrem İmamoğlu'nu desteklediniz. Ekrem İmamoğlu da belediye danışman olarak Zeynep Tanbay'ı aldı. C H P'nin İstanbul İl Başkanı Canan Kaftancıoğlu, o da Ermeni soykırım vardır, devlete seri katil diyen, İslami değerleri alaşağı etmeye çalışan birisi.
E nasıl beraber olabiliyorsunuz? Gerçi Buğra Kavuncu'ya da yine İyi Partili o Profesör Ümit Özdağ ne demişti? FETÖ'cü demişti. Bunlar diyorum ya artık bunlar e, talimatla gidiyor. Talimatla gittiğini ben demiyorum. Meral Akşener bizzat diyor. Cumhur İttifakı sevgi ittifakıdır. Birbirlerine gözlerine bakarken bile duygulanıyorlar diye Meral Akşener söylemişti. Ama Millet İttifakı proje ittifakıdır. Biz bir projeyiz diye açık alenen Meral Akşener bunu söylemişti.
İYİ Parti size söylüyorum.
Bakın Filistin'de e, Filistin'in kahramanı Erdoğan. Yani e, Filistin, hani biz bizim söylemlerimize belki birileri inanmayabilir, belki birileri partizanca konuşuyor diye düşünebilir. Ama sadece bizim tarafımızdan değil, dünyadaki mazlumların hepsi tarafından sevilen, sayılan isim Erdoğan. Hani diyorlar ya dünyada yalnız kaldık ettik. Çünkü biz mazlumların yanındayız. Çünkü biz mazlumların tarafındayız. Çünkü biz mazlumlara yardım ediyoruz. E, gayrimilli sa- safi hasılaya göre dünyada en çok yardım yapan ülke biziz. Dünyanın en çok yardım yapan ülkesi, ekonomisine göre en çok yardım yapan ülkesi biziz. Oradakilerin umudu Erdoğan. Oradakiler Erdoğan diye bağırıyor. Türkiye diye ba- ba- bağırıyorlar. Buradaki küstahça açıklamada da işte daha net bir şekilde görün. Oradakilere zarar veriyorlar. Buradaki kardeşlerimize de zarar veriyor yaptıkları açıklamalar. Bakın ellerde ne var? Erdoğan, Türk bayrağı. Millet oradakiler. Ne diye bağırıyorlar? Ha? Allahu Ekber diyorlar. Erdoğan gelsin bizi kurtarsın diyorlar. Ama işte insaf.
أنت تأتي الملك من تشاء وقد شئت عليه. اللهم
Bakın şu mazlumların dualarından öyle Erdoğan'ın arkasında dualar var. Şu mazlumların, şu şu mazlum ama yiğit insanların dualarına bakın da e, bir aradaki fark görün. Dua alan, dua alan Allah-u Teala yanında olur. Yani beddua alanın tam tersi olur. Buyurun izleyelim.
غويه. اللهم ثبت رجب بن أردوغان، اللهم ثبته، اللهم غويه، اللهم أنصر جيشه، اللهم قوي حزبه، اللهم انصره يا الله. اللهم بعنايتك ورعايتك لطيب رجب أردوغان، اللهم عينه يا الله بعنايتك وجودك يا صاحب القرآن. أنت أنزلت القرآن، رجب يطعم الأيتام، رجب يبني المساجد، رجب يحمل القرآن. اللهم ثبته علينا، اللهم قويه علينا، اللهم انصره في أي مكان. آمين يا رب العالمين.
Bakın bu hani düz siyasi bir konuşma değil bu yaptığım video. Bu sefer Meral Akşener gerçekten haddini çok ciddi bir şekilde aştı. Bizim ülkemizin Cumhurbaşkanı çocuk katille bir tuttu. Ya bu, bu çok dehşet verici bir şey. Ya şu an hani yerin göğün inlemesi gerekiyordu. Ben bunu gördüğümde herhalde dedim T T'de bir numara falan. Sonra bir baktım futbol şeyleri bilmem ne çıkmış yukarı doğru. O kadar alışılageldi ki, o kadar çirkin bir siyaset yapıyorlar ki, o kadar böyle artık aşağı aldılar ki siyaseti. Maalesef bunlar böyle normal bir şeymiş gibi karşılanıyor. Ama şunu unutmayın. P K K Y P G operasyonları normal göstermeye çalışıyorlar. O bu yapılanları normalden pardon normal değilmiş gibi göstermeye, sivillere karşı işte çocukları öldürenler vesaire derken e, Erdoğan kimleri burada hedefe alıyor? P K K'yı Y P G'ye hedef alıyor. Meral Akşener kim hedefe koyuyor? Erdoğan hedefe koyuyor ve kalkıp Netanyahu benzetmesi yapıyor. Ya bunları görmemiz gerekiyor. Özellikle genç kardeşlerimizin bu gerçekleri izlemesi gerekiyor. O yüzden sizlerden ricam, yeni izleyenler varsa aranızda yeni katılanlar aşağıdan abone olup bildirim zilini açmayı unutmasınlar. Zil ikonundan lütfen tüm işaretleyin ki videolarımız anında bildirim olarak gelsin. Bir de videoyu beğendiğiniz zaman videomuz ön plana çıkar. Daha çok kişinin görmesine vesile olabilirsiniz. Birazdan Instagram'dan canlı yayın da yapabilirim. Ee, eğer oradan da takip etmek isterseniz et Melih Esat Acil olarak takip edebilirsiniz Instagram'dan da. Onu söyleyeyim. Lütfen şöyle beğenileri hızlı bir şekilde atalım. Ben de bakayım kaç beğeni olmuş. Çünkü önerilmesi öne çıkıyor. Evet, şu anda yüz yirmi iki beğeni. İnşallah bakalım şöyle yüz elli olur diye tahmin ediyorum. Evet, artmaya başladı hızlı bir şekilde. Çok teşekkür ederim. Evet, e, çok lafı uzatmak istemiyorum. E, yarın ana kanalımızda e, Melih Esat Açıl'da, normal ana kanalımızda yüz altmış bir binlik olan kanalımızda İnşallah uzun süreden sonra ilk videomu yayınlayacağım. Neden video yayınlamadığımı, yayınlayamadığımı daha doğrusu aktaracağım. Bir soru cevap videosu yapacağız. E, soruları Instagram'dan alıyorum. Instagram'dan takip edebilirsiniz. Hatta orada bir story atmıştık, almıştık ama yine sormak isteyenler varsa oradan gönderebilirler. Çok teşekkür ederim. Bu hatırlatmayı da yaptık. İnşallah yarın ilk videomuzda uzun süre sonra ana kanalımızda olacağız. Ama bu kanalımızda aktif olarak en çok bu kanalda olacağım. Onu söyleyeyim. Çünkü diğer kanalda bir ceza daha aldığımız zaman kanalımız Allah göstermesin kapanabiliyor. O yüzden uzun bir süre buradayız. Onu söylemiş olayım. Evet. Bir sonraki yayında görüşmek üzere efendim. Kendinize iyi bakınız.